Merhaba arkadaşlar. Goojprt PT-210 Portable Printer'da Bluetooth bağlantısını, sadece Bluetooth bağlantısını seri bir şekilde göstermeye çalışacağım size. Bilgisayarımızda hemen Bluetooth'umuzu açıyoruz. Goojprt cihazımızda da açık vaziyette. Kablosuz olacak. Kablo takmadan. Buradan Bluetooth ya da başka cihaz ekle. Şu anda bu cihazı önce bağlayacağız. MTP2. Ama iki tane var. Üstteki yazıcı simgesi olanı bağlıyoruz. Pin soruyor. 1, 2, 3, 4 tane 0 giriyoruz. Bluetooth'la bağlantımızı yaptık. Eşleştirildi dedi. Bunu bitti diyoruz. Fakat şu anda burada sürücü kullanılamıyor yazıyor. Görüyorsunuz. Onu zaten düzelttikten sonra o yazmayacak. Yapacağımız iş, şimdi bunun driver'ını kuruyoruz. Driver'ını kurarken bir şeye dikkat edeceğiz. İngilizce, Çince, biz İngilizce devam ediyoruz. Şurada E serial port, A serial port. Bunu kuracağız Bluetooth bağlantımız için. Kablolu bağlantımız için bir üsttekini. Devam ediyoruz. Şimdi tabii onun COM kaçta olduğunu görmek için şimdi buradan COM bağlantısını yapacağız. Şimdi biz bunun COM kaçta olduğunu görmek için yine Bluetooth diyoruz ayarlardan. Bluetooth ayarları. Buradan diğer Bluetooth seçenekleri ve buradan COM bağlantısı. Buradan giden ayarını seçeceğiz. O giden ayarına bakacağız. Giden COM 3'teymiş. Bunu buradan gördük. Tamam, COM 3. Tamam diyoruz. Kapatıyoruz. Buradan COM 3'ü seçiyoruz. İleri diyoruz. Tamam. Nereye ekledi? POS 58 printer'a ekledi. Yani bunu birkaç defa yapmış olduğunuz zaman POS 58 printer 1, 2, 3 diye gidiyor. Ondan dolayı POS 58 printer yazması şu anda sadece yeterli. Şimdi herhangi bir şey komutunu veriyoruz. Mesela şu resmi bastır diyoruz. Yazdır diyoruz yani. Mesela bu bir resim. Bunu yazdır dedik. Şuradan seçiyoruz. POS 51 dedik. Buradan yazdır diyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantımız, Bluetooth bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı olsun.